Karşınızda Palandöken. Kışın ve karın sertliği burada o kadar normal ki.
Okullar tatil etmeyecek kadar.
<laughs> Doğru. Karşınızda Ayşe, Ayşe'nin karşısında Palandöken. Bitmeyen kar, sert rüzgarlar, dik yamaçlar karşısında. Ayşe dokuz yaşında.
Dokuz buçuk.
Dokuz buçuk yaşında. Karşısında otuz milyon yaşında koca bir dağ. Anladınız işte, karşısında.
Karşımda değil, arkamda. Arkamda.
Erzurumlu üç kız kendi öz dağında kış sporlarıyla tanışıyor. Her biri kayak antrenörü olana kadar tam on yıl Allianz dağ gibi arkalarında duruyor. Bu coğrafyanın fırsatları, bu coğrafyanın çocuklarına eşit şekilde ulaşsın diye dağ gibi arkanızdayız. Olimpiyat ve Paralimpik Oyunları Global Sigorta Ana Ortağı Allianz.